İyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar sayın seyirciler. Vahiy'den Hayata programında bu akşam da sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Profesör Doktor Mehmet Okuyan hocamız bizimle birlikte. İyi akşamlar hocam, hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
yirmi altıncı cüze geldik.
Hı hı.
Çok da sığdıramıyoruz, atlıyoruz ama on beş dakikamız var.
Yok.
Bugün de yine birçok sure var peş peşe.
Ancak adlarını söyleyeceğiz.
<laughs> Evet.
Ne yapalım? Hiç olmazsa anlamlarını da söyleyelim. Birkaç ayet de sıkıştırabilirsek ne ala. Bu surede, şey bu cüzde önce Ahkaf suresi var. Ad kavminin yaşadığı bölgeyle alakalı bir isimdir Ahkaf. Onlardan söz eden bir pasaj var. Birkaç ayetlik, adını oradan alıyor. Ee, Ahkaf suresi. Kardeşlerimden şöyle bir ricada bulunmak isterim. Bu surenin beşinci ve altıncı ayetleri çok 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 önemli bir hususa temas eder. Şimdi böyle toplumda işte böyle türbelerden, yatırlardan, sağdan soldan böyle medet uman, oralarda yalvaran, bir takım diller döken adamlar var. Bakın diyor ki Allahu Teala: Ve men adallu, kim daha sapkın olabilir ki? Mimmen yed'u min dunillahi. Allah'tan başkasından beklentisi var. Allah'tan başkasına dua ediyor yani. Allah'tan başkasına dua ediyor. Kime dua ediyor? Men la yestecibu lehu ila yevmil kıyameti. Kıyamet gününe kadar kendisine cevap veremeyecek insanlara dua edip duruyor. Allah'ı bırakıyor. Kıyamete kadar kendisine cevap veremeyecek insanlara. Oradaki men edatı insanlarla ilgili kullanılır. Eşya ile, nesnelerle alakalı değildir. Arapçada edatlar kimin için kullanacağı belli olan e, efendim standartları vardır. Bunlardan daha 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 sapkın kim olabilir? Kıyamete kadar kendilerine cevap veremeyecekleri. Sadece bu da değil. Ve hum an duaihim gafilun. Onlardan bir istekte bulunduklarından haberleri yok. Ölüp gidenlerin. Adam onu duyma, duymuyor. Ondan haberi yok. Cevap verme imkanı yok, ihtimali yok. Ona yalvarıyor ya. İşte o en sapıktır diyor. En sapkın adam. Adam diyor işte bizim hocamız öyleydi, böyleydi, orada uçtu, burada kaçtı filan bilmem. Bırak bu yalanları ya. Yani sen hocansa sağken ondan istifade edebilirdin. Eyvallah.
Yazdığı eserler varsa onlardan istifade edebilirsin. Eyvallah. Söylediği güzel sözler, güzel ufuk açıcı bir takım yönlendirmelerde bulunduysa canıma minnet. Ona hiçbir şey demiyorum. Ama yok, onun ruhuyla irtibata geçtik. O öyle diyor, böyle diyor. Orayı idare ediyor. Bu burayı idare ediyor. Böyle bölüyorlar dünyanın, Türkiye'nin çeşitli bölgelerini. Bu bölgeyi şu idare ediyor, o bölgeyi böyle uçuk kaçık şeyler söylüyorlar.
Hocam siz bunları anlatınca benim aklıma şu geldi şimdi. Tam karşımızda Eyüp Sultan var.
Evet.
Biz de çocuk ufakken sünnet olmadan önce götürdüler. Mesela bu da bunu kapsama sokulabilir mi?
Yok bir şey yok yani orada o Eyüp Sultan'dan bir şey bekleme adına yapıldıysa buna şirk derler. Bu çok tehlikeli bir şey. Ama bir mabedin yanında Allah'tan istemek birini aracı koyarak değil. Bir mabet, bir muhterem yer, bir saygın yer. Yani en azından orası bir mescittir. Mescit olması itibariyle mescitler Allah'ın evleridirler. Orada sadece Allah'tan istemek kaydıyla araya birini koyarak değil. Buna şirk diyor Kur'an-ı Kerim. İster melekleri araya koy, ister peygamberleri koy, ister e, Ebu Eyyub el Ensari gibi salih insanlar koy. Koyamazsın araya. Arada Allah'la mesafen yok. Dolayısıyla araya birini koydun mu şirazesi kayar bu işin. Buna şirk diyor. Çok tehlikeli bir iş. Ama insan Eyüp Sultan'a da gider, Fatih'e de gider, başka cami, mabetler ve ennel mesacide lillah. Bütün mescitler sadece Allah'ındır. Fela ted'u ma'allahi ahada. Sakın ha oralarda Allah'la beraber devreye başkalarını sokmayın diyor. Cin suresinde anlatıyor. Cin suresinin hemen ayet numarasını söyleyeyim. Not alanlar olabilir. Cin suresinin on sekizinci ayeti.
yirmi dokuzuncu cüzde konuşacağız.
Evet. Yani dolayısıyla bakın ne kadar ne kadar açık bir ayet. Yani bu ayetler varken nasıl böyle yollara sapıyor insanlar? Ben bunu bir türlü anlamıyorum ya.
Okumamaktan herhalde hocam.
Ya işte bu Kur'an-ı Kerim inmedi bu adama deyince de kızıyor. Ya inseydi yapmayacaktın bunu. Okusana şuradan bir ayet. Ahkaf suresi beşinci ayeti oku ne olursun ya. Yetmedi. altıyı da oku. Bak ne olacak. Ve izâ huşiren nâsu. İnsanlar mahşerde bir araya toplandığı zaman kânû lehum a'dâen. O geliyor, gidiyor, idare ediyor, diyalog kurdum, irtibata geçtim, öyle dedi, böyle uçtu, şöyle kaçtı dedikleri adamlar bunların düşmanları olacak. Bak bak. Kânû lehum a'dâen. O tapındıkları, irtibat kurduklarını iddia ettikleri o insanlar beriki adamların düşmanları olacak. Ve kânû bi ibadetihim kafirin. Onlara yönelik yaptıkları ibadet sanılarını da zaten inkar edecekler yani. Bu kadar açık ayet. Şimdi biz Ahkaf suresi beşinci altıncı ayeti görmezlikten nasıl geleceğiz canım?
Şimdi mesela şöyle şeyler söylüyorlar Kerem kardeşim. Bunlar niye Kur'an okumuyorlar? Bunlar niçin Kur'an'dan konuşmuyorlar? Bunu anlamak çok basit. Rahatı kaçacak. yirmi senedir, otuz senedir, elli senedir anlattıklarının yalan olduğu ortaya çıkacak. Kendisiyle huzursuz, barışık olmayan bir durum söz konusu olacağı için Kur'an okumaz. O hikaye masal kısmıyla idare edip giderler. Ama bakın adam diyor ki bizim hocamız işte mahşerde onun peşinden gidenleri Sırat Köprüsü'nün üstünden kurtaracak. Ona tabi olanları cennete götürecek, gerisi cehenneme düşecek. Ya bunu nasıl söylersin ya? Şimdi Ahkaf suresinin dokuzuncu ayeti hiç sana inmedi mi kardeşim ya? İşte bu surenin dokuzuncu ayeti. Bir tek burada var bu. Kul ma kuntu bid'an miner rusul. De ki ben peygamberlerden türedi biri değilim. İlk defa ben çıkmadım diyor Allahu Teala. Peygamberimize dedirtiyor. De ki ben türedi, ilk defa çıkmış bir peygamber değilim. Ve ma edri, ve ben bilmiyorum. Ma yuf'alu bi ve la biküm. Bana da size de ne yapılacağını bilmiyorum diyor. Ya peygamberimiz kendisine ne yapılacağını bilmiyor. Adam diyor ki bizim hoca öyle yapacak, böyle gidecek ya. İşte bu insanların ne kadar Kur'ansız olduklarını, Kur'an'dan ne kadar uzak yaşadıklarını Ahkaf suresinin şu üç ayeti bile anlamaya kafidir. Yeter ki açıp okusunlar. Sonra bu surede tabi cinler var. Bak cinlerle alakalı bir şey var burada. Üç harfliler yirmi dokuzuncu ayetinde. Şimdi bu ayeti okuyayım. Bakalım cinler mi daha duyarlı, biz mi? Ve iz sarafna ileyke neferen minel cinni. Cinlerden bir grubu sana yönlendirdik diyor Allahu Teala peygamberimize. Peygamberimizin haberi yok. Sonra haber veriliyor. Cinler gelip. Bir de bir cin suresi var Kur'an'ın. yetmiş ikinci suresi. Müstakil cinlerle alakalı onların itiraflarından oluşan bir suredir. İnşallah yirmi dokuzuncu cüzde oraya sıra gelirse konuşuruz.
Konuş.
Ama burada sırası geldi. Cinleri, cinlerden bir grubu sana yönlendirdik diyor. Şimdi bazıları diyor ki cin diye bir şey yok, saçma bu. O senin kafanda saçmalık var. Allah'ın yarattığı varlıklar sadece böyle bedensel varlıklardan ibaret değil. Bunun görünmeyeni var, görüneni var. Belli şartlarda görünebileni var. Allah bir çeşit yaratan değil, her çeşit yaratandır. Cenab-ı Hak bir türe mahkum bir kudretin sahibi değildir. Rabbimiz her türden yaratmayı bilir. Cinler de onun yarattığı birer mahlukat türüdür. Melekler de öyledir, insanlar da öyledir. İşte onları yönlendirdik sana ki yestemi'unel Kur'an, Kur'an'ı dinliyorlar. Dinlesinler diye. Felemma hadaruhu. Cinler peygamberimizin yanına geldiğinde kalu dediler ki ensitu, susun. Sesinizi çıkarmayın, Kur'an'ı dinleyin. Neye uydular? Araf suresinin iki yüz dördüncü ayetine uydular. Kur'an okunduğu zaman kulak verin, sesinizi kesin. Bak aynısını söylüyor. Felemma kudiye, bu dinleme işi bitirilince, bitince yani, vellev ila kavmihim, kavimlerine, kendi kavimlerine dönüp gittiler. Münzirine, onları bu hakikatlerle uyarmak için.
Ya bir cin, bir grup cin gelip Kur'an'ı dinliyorlar, ondan öğrendiklerini gidiyorlar, kendi kavimlerine tebliğ ediyorlar. Bizim Müslümanlar ne yapıyor? Anlayan var mı Kur'an-ı Kerim'i? Kur'an'dan konuşan var mı? Dinlediğini anlayıp hayatını aksettiren var mı? Dini konuşmalarını Kur'an'la süsleyen var mı? Yok. Çok az. Neyle idare ediyor beyim? Hikaye ve masallarla. Hikaye ve masal. Yalvarıyoruz, diyoruz ki bak kardeşim, madem böyle hikaye türü şeyler anlatacaksın, Kur'an'da kıssalar var, bunlardan anlat. Ama Kur'an'a o kadar namahremler ki. Kur'an'ı eline almaya korkuyor vatandaş. Böyle acayip bir Kur'an'la paralel giden bir dini sunum yapıyorlar.
En tehlikelisi şey değil mi hocam?
Kur'an bir tarafta,
Allah diyor ki diye başlayıp Kur'an'dan referans vermeden konuşmak.
en tehlikelisi o. İşte onunla ilgili Hud suresinin on sekizinci ayetiydi. Burada anlattık. on ikinci derste. Dedik ki Allah'a iftira edenler en zalimlerdir ve onlar için mahşerde özel bir oturum dizayn edilecek ve o oturumda onlarla ilgili bunlar Allah'a yalan iftira edenlerdir diye onların üzerine lanetin akacağına dair mesajlar var. Hud suresinin on sekizinci ayetinde onları da ifade etmiştik.
Hocam beş dakikamız kalmış. Çok sure var. Size bırakalım.
Ne yapalım? Bir kısmını atlayacağız işte, yapacak bir şey yok. Muhammed suresi otuz sekiz ayet. Buradan ne diyeyim? Muhammed suresinin diyelim ki şu ayetini söyleyelim. yirmi dördüncü ayetini söyleyelim kardeşlerimize. Efela yetedebberunel Kur'an. Bu adamlar hiç mi Kur'an'ı düşünmüyorlar? Hiç mi Kur'an'ı derinden inceden inceye akletmeye çalışmıyorlar? Em ala kulubin akfaluha. Yoksa bu adamların kalplerinde kilitler mi var? Kur'an'ı düşünmeyen adam kalbini kilitlemiş demektir. O adamın ağzından hakikat adına bir şey dökülmez. Kur'an üzerinde düşünülsün ve hayata yansıtılsın diye indirilmiş bir ilahi prensipler bütünüdür. İşte Muhammed Suresi yirmi dördüncü ayet bunu söylüyor. Tabi Muhammed Suresinde bir yedinci ayet var. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, in tensurullaha, siz eğer Allah'a yardım ederseniz, yani onun dinine o uğurda fedakarlık yaparsanız, yansurküm, Allah da size yardım eder ve yusebbit akdameküm, ve ayaklarınızı sabit tutar, sabit kılar. Öyle bir garantisi vardır Allahu Teala'nın. Şimdi adam din adına hiçbir fedakarlık yapmıyor. Daha hiçbir şey yapmadan ellerini açıyor. Ya bir dakika, İyyâke na'budu Fatiha'da önce kulluk yapacaksın, fedakarlık yapacaksın ki ve iyyâke nestaîn, ondan sonra yardım isteyesin. Adam hiçbir şey yapmadan hemen yardım talebiyle başlıyor. Halbuki elleri kaldırırken, dua ederken bunun bir mantığı vardır. Hem Rabbimizin makamının yüceliğine dair bir gönderme vardır. Hem de kulun isteme pozisyonunda olduğunu gösteren bir pozisyon vardır. Bir taraftan da elini açtığınız zaman elinize bakacağınız yüzünüz olsun. Elinizi çevireceğiniz yüzünüz olsun kardeşim. Hiç fedakarlık yapmamış elin neyine bakıyorsun? Ya Rabbi bu eller ne, ne yaptı? Bu eller hiçbir şey yapmadı.
Ne bir satır yazı yazdı, ne Allah için bir fedakarlığa çanak oldu. Ne oldu? Hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey yapmadı, ellerini açıyor. O işi buradan ibaret sayanlar da ne yaptılar en sonunda? Daha korkunç bir şey var. Dua yaparken ellerimizi nasıl kaldıralım diyor. Böyle mi kaldıralım, böyle mi tutalım, öyle mi yapalım, böyle. Nasıl tutarsan tut canım. Allah Allah. Elin kafiri senin kollarını kesmenin planlarını yapıyor. Sen bunu amini öyle mi yapalım, böyle mi? Hep şifreye dönüştürdük işi. Öyle yapıyorsa bu bizdendir. Şöyle yapıyorsa bizden değildir. Siz kimsiniz ki sizden oluyor, öbürü sizden olmuyor yani. Bir adama haysiyet olarak Müslüman olmak yeter. Başka gruplara, başka isimlere ne hacet? <laughs> Ama bununla memnun değil vatandaş. Çünkü onu Kur'an'ın prensipleri inşa etmemiş. Başka algılarla işi götürüyor. Ondan sonra da fraksiyonlara bölünüyor. İşte Suriye'de nelerin yaşandığını, Irak'ta nelerin yaşandığını, zamanında Afganistan'da nelerin yaşandığını hepimiz biliyoruz. Dünya coğrafyasında ne kadar Müslüman topluluğun yaşadığı yer var, orada fitne fücur var. Niçin? Bölündüler, parçalandılar. Allah'ın tevhid dini olan bu dini paramparça yaptılar.
Son iki dakikamız kaldı hocam.
Evet. Şimdi tabii Fetih Suresini Fetih Suresi'nden okumayayım ayet. Öyle geçeyim. Ama nasıl geçeyim?
Hocam o zaman tamam.
yirmi dokuzuncu ayet. Muhteşem bir ayet var ama çok uzun. Oraya gidersek şey yap, e, toparlayamayız. E, şeyden Hucurat Suresi'nden bir iki ayet okuyayım. Çok önemli.
Ben o zaman birinci ayetle ilgili e, buraya not almışım. Birçok surede, birçok ayette daha doğrusu Allah'tan korkun ifadesi var. Kendi kendime sorduğumda şimdi beni yaradan, o da öyle başlıyor.
Evet. Hucurat Suresi'nin birinci ayeti. Tamam.
Neden korkmamız gerekiyor Allah'tan? Yani yaratan, bizi sevdiğini düşündüğümüz yaratandan.
Tabi. Tabi tabi. Allahu Teala ittakullah ifadeleri var Kur'an-ı Kerim'de. Burada da var. Allah'tan korkun diye tercüme ediliyor. Bu tercüme doğru değil. İttekullah'a Allah'a karşı duyarlı olun demektir. Takva Allah'a karşı duyarlı olmak demek. Allah'ın azabından korunmaya çalışmak demektir. Allah'ın kendisi korkunç bir varlık değildir. Allah'ı darıltmaktan korkmak lazım. Onun azabını, gazabını hak etmekten korkmak lazım. Allah'ın cehenneminden korkmak lazım. Allah'ın bize darılmasından korkmak lazım. Yoksa Allahu Teala'nın kendisine karşı bir korku söz konusu değil. O kafirler korksun. Onun azabından korksunlar. Müminler Allah'a karşı duyarlı olmak durumundadırlar. Vettekullah demek Allah'a karşı duyarlı olun, sorumluluğunuzu bilin demektir. Bütün o ilgili ayetleri böyle yorumlamak işin en doğrusudur. Mesela o ayet Hucurat birinci, ikinci, üçüncü ayetler çok önemlidir. Ümmetin peygamberle iletişimini e, dizayn eden ayetlerdir. Allah'ın ve peygamberin önüne geçmeyin. Allah bir şey demişse başka mantık yürütmeyin. Peygamber bir şey dediyse onun üzerine laf yetiştirmeyin. Allah'ın söyledikleri ve peygamberin uyguladıkları Allah'ın dediklerini hayata yansıtma anlamında kesin prensiplerdir. Bir mümin adam Ee, Ahzab suresi otuz altıncı ayette ifade edildiği gibi mümin erkek ve kadın hiç kimse Allah ve peygamberi bir konuda hüküm verdiği zaman o konuda alternatif arayışlar içerisine giremezler diyor. Ahzab suresi otuz altıncı ayet. Burada da verilmek istenen mesaj o. Allah'ın sözünün önüne geçmeyin. Peygamberin yanında sesinizi yükseltmeyin diyor. Kendi aranızdaki yüksek seslerle konuştuğunuz gibi. Medine Müslümanlarını dizayn eden ayettir. Bugün de peygamberimize ait olduğundan emin olduğumuz sözlerin üzerine söz söylememe ahlakını bu ayetler bize öğretiyor. Onu oradan anlayalım. Surenin onuncu ayetinde müminlerin kardeş olduğu beyan ediliyor. Surenin altıncı ayetinde duyduğunuz haberi öyle çala kalem gerçekmiş gibi zannedip de milletle alakalı kanaatler geliştirmeyin. Yoksa pişman olursunuz diyor Allahu Teala.
Hocam süremiz de doldu bu arada, onu da hatırlatayım.
Doldu. İşte bir dakika daha versin arkadaşlar bize. on altıncı ayette de Allahu Teala Kul etuallimûnallâhe bidînikum diyor. Siz kim oluyorsunuz da dininizi Allah'a siz öğretiyorsunuz? Ah, bugünün Müslümanları yatacak yeri yok. Akşama kadar din adına konuşuyor, Allah'ı konuşturmuyor. Bana göre şöyle, sen kim oluyorsun da sana göre böyle oluyor? Bana senin kanaatini söyleme. Allah ne dediyse onu söyle. Onu söyleyebilmek için Kur'an'ı bilmek lazım. Kur'an'ı bilmeyince de ondan sonra başka argümanlar devreye giriyor. İşte bundan sonraki Kaf suresi kırk beşinci ayette de öyle diyor. Fezekkir bil Kur'ani men yehâfu ve'id. Benim tehdidimden korkanları Kur'an'la onlara öğüt ver. Kur'an'dır öğüdün hası. En güzel öğüt, en güzelin öğüdüdür. O da Kur'an-ı Kerim'dir. Öğüdünü Kur'an'dan alanlardan olabilme duası ve niyazıyla bugünü de bitirmiş olalım.
Amin. Çok teşekkür ederiz hocam. Evet, Vahiy'den Hayata da bu akşam bizden bu kadar. Yarın akşam buluşmak dileğiyle.